Kızlar, sevgili gelinler, ayağa kalkın. Evet, geldik en merak ettiğimiz ana. Sanırım Gelinim Mutfakta'nın bu sezon en heyecanlı cuması olacak. Beş altın bileziği sahibine teslim etmeden önce vermem gereken bir çeyrek altın daha var. Günün en yüksek puanını alıp çeyrek altını kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Sibel.
Hiç, bekle <laughs> hiç beklemiyordum. Ay.
Gerçekten mi?
Evet, gerçek. Tebrik ederim. Hakikaten beklemiyormuşsunuz.
Hiç beklemiyorduk. Of.
Tebrik ediyorum.
Ama bugün puanları güzeldi.
Alkışlıyoruz. Evet.